Kavga Karatay ilçesi Konya-Antalya Çevre Yolu Caddesi üzerinde meydana geldi. İddialara göre 34 VB 4366 plakalı minibüsün sürücüsü Hasan Ö, önünde seyreden Mehmet Ali Özoğul'un kullandığı 70 AV 077 plakalı otomobile arkadan çarptı. Kaza sonrasında iki sürücü arasında kavga çıktı.
Sabah oldu. Sabah kaza oldu abi, arkadaş arkaya geldi, arkamızdan vurdu. Biz arabamızdan inerken koşarak geldi, saldırdı bize. Tüfeğe doğru çekti size. Çekti, kaçtım ya, kaçmasam ben mahvedecekti beni ya. Nereye vurdu? Dört tane saçma var abi burada. Ayağını şu an. İyi iyi.
Kavgada Hasan Ö aracından aldığı tüfekle ateş açtı. Tüfeği görmesinin ardından kaçmaya çalışan Özoğul bacağından yaralandı.
Allah'tan sıyırmış.
İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralanan Özoğul olay yerine gelen ambulansta tedavi edildi. Şüpheli Hasan Ö ise suç aleti tüfekle birlikte gözaltına alındı. Olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.